Türkiye'nin ilk ve tek günlük ekoloji bülteni Yeşil Bülten'le karşınızdayız değerli izleyenler. Bu haftaya Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar'ın açıklamalarıyla başlamıştık, hatırlayacaksınız. Erdoğan Bayraktar, HES'lerle ufak dereleri mahvediyoruz. on megawatttan az enerji üretecek HES'lere kesinlikle izin vermeyeceğiz. Eğer verirsek gelin bizden hesap sorun demişti. E, bu açıklamaları Bayraktar'ın birçok farklı yorumu da beraberinde getirdi. Ancak e, görünür olan şeylerden biri şuydu. E, bunca yıldır süren hidroelektrik santrallere karşı mücadelelerin geldiği bir sonuç olarak yorumlandı ki bu gerçekten bu mücadelelere hakkını vermenin de bir e, gereği sanıyorum. E, özellikle Karadeniz, Dersim, Akdeniz, Ege, Türkiye'nin birçok vadisinde, birçok deresinde süren mücadeleler Erdoğan Bayraktar'ın bu itiraf gibi sözlerini de beraberinde getirdi. Şimdi biz de bu mücadelelere kulak verelim dedik ve bu konuda özellikle Karadeniz'de yıllardır mücadele eden Derelerin Kardeşliği platformundan Ömer Şan'a soracağız Erdoğan Bayraktar'ın açıklamalarını. Ömer Bey şimdi telefon attığımızda. Yeşil Bülten'e hoş geldiniz Ömer Şan.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Öncelikle sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum duyarlılığınız için, göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı. İyi yayınlar diliyorum. Buyurun.
Evet, biz e, bağlandığınız için ve görüşlerinizi aktaracağınız için teşekkür ederiz ve öncelikle bu malum açıklamaları size soralım. Derelerin Kardeşliği Platformu Erdoğan Bayraktar'ın bu açıklamalarını nasıl yorumladı?
Şimdi biz daha önce de belirtmiş olduğumuz gibi Sayın Bayraktar, Sayın Bakan bir seçim şirinliği yapmaya çalışıyor ama bu Sayın Bayraktar'ın tek başına, kendi başına derleyip toparlayacağı bir açıklama değildir. Öncelikle onu belirtelim. Yani Sayın Bayraktar'ı kim konuşturdu, niye konuşturdu diye bir sorgulaması yapılması gerekiyor. <laughs> Çünkü bugüne kadar yedi sekiz yıllık süreç içerisinde biz bunları defalarca HES'lerin derelerimizi mahvettiğini, kuruduğunu, doğal yaşam alanlarımızı katlettiğini, köylülerimizi, o yaylalarımızda yaşayan doğal yaşam alanlarını üreterek var eden insanları, bizleri yurtsuzlaştırdığını defalarca anlatmaya çalıştık ama anlamadılar. Yargı kararlarıyla, bilimsel raporlarla, bilirkişi raporlarıyla bunu ortaya koyduk. Yine anlamadılar. Ama şimdi nedense bir yerel seçim öncesinde özellikle de Sayın Başbakan'ın ve iktidar partisinin çok önem verdiği, hayati önem verdiği ve diğer şeylerin de, siyasilerin de aynı şekilde önemsediği bir seçim öncesine bakıyorsunuz. Sayın Bakan çıkıyor, Böyle bir açıklama yapıyor. Bunun e, bu şirinlikten öteye giden bir yanı yoktur bizce. Yani siyasi bir açıklamadır. Özellikle HES'lere karşı, doğal yaşam alanlarının katledilmesine karşı verilen tepkileri yumuşatma şeyidir ama e, biz yaşam savunucuları, köylüler olarak e, bu oyuna gelmeyeceğiz. Zaten bunu belirtmiştik e, e, şeyde. Bu böyle değerlendiriyoruz onu ama e, doğal olarak e, Sayın Bakan'ın işte on megawatttan az şeylere, e, HES projelerine e, izin vermeyeceğiz dediği e, yine muallakta kalmış, askıda kalan bir takım e, sözlerdi. Yani bunlar da aynı çıkartmak istedikleri, yani yasalarda yapmış oldukları değişiklikler gibi kağıt üzerinde kalacak, sözde kalacak söylemlerdir. Biz Sayın Bakan'a çağrıda bulunduk. E, madem öyle e, sizin bakanlığında, kendi bakanlığının uhdesinde bulunan e, ÇED süreçlerini durdursun, iptal etsin. Hatta bununla da kalmayıp madem bu kadar samimi, bu kadar gerçeğe dayanan, artık kafalarına taş mı düştü, nasıl ne olduysa bilmiyoruz. E, madem bu kadar samimiler, e, çıksınlar o zaman desinler ki biz bundan sonra ÇED raporu vermeyeceğiz. E, su kullanım anlaşmalarını özellikle vurgulamak istiyorum. Su kullanım hakkı anlaşmalarını, üretim lisanslarını ve bu tür HES projelerini iptal ediyoruz desinler. E, biraz da en azından samimi davransınlar. Ama diyemezler bunu, diyemeyecekler. Burada esas bir kaçırılmaması gereken nokta da şudur e, Utku Bey. E, e, Sayın Bakan bunları söyleder, e, ifade ederken nükleeri hedef gösteriyor. Yani HES'ler artık bizim için karlı değil, e, doğayı işte dereleri mahvediyor ama nükleere yönelmemiz gerekiyor. Oysa ki biz yaşam savunucuları olarak diyoruz ki nükleer de e, aynı zamanda termitler de e, bu en az HES'ler kadar yıkıcı ve yakıcıdır. E, bunu bir alternatif olarak görüp de bizim sevinme olasılığımız yoktur bu anlamda.
Evet.
Çünkü e, yaşam alanlarında mücadele eden insanlar sadece HES'lere karşı değil, doğal yaşam alanlarının orada üreterek var etmiş oldukları e, doğal yaşamın oradaki e, bir bütüncül e, olarak ele alınması gerekir ve bir, o bütüncüllük çerçevesinde, yani e, yaşamın bütün e, kriterleriyle beraber değerlendirilmesi gerekir. Ha burada e, su hakkını özellikle vurgulamak istemiştim. E, e, HES projelerindeki temel hedefin enerji olmadığını belki e, yedi sekiz yıl sonra al, algılayabildi siyasi iktidarın mensupları. Ama buradaki esas nokta suyun ticarileştirilmesinin önünü açacak e, bir projeler olarak, yani e, vahşi kapitalizmin su üzerinde oynamış olduğu suyun kontrol altına alınması ve suyun ticarileştirilmesi olarak öngörmüş olduğumuz bu HES projeleri, bir parçası olarak gördüğümüz HES projelerindeki esas hedef su kullanım hakkı anlaşmalarıdır.
Siz biz HES'leri bundan sonra yaptırmayacağız, ufakları bilmem neleri derken suyun kullanım hakkını da iptal etmeniz gerekiyor bu hedefte.
Evet, e,
Çünkü Anadolu'da işte Peri Vadisi'nde, e, Alakır'da, e, bugün e, Ahmetler Kanyonu'nda, e, işte e, Solaklı Vadisi Kavlatan'da, e, Salarha Vadisi Andon'da Yurttaş Kazım'ın vermiş olduğu mücadele, Sinop Gerze'de, Hopa'da, Hopa olaylarının başlangıcındaki e, e, süreçte e, verilen bu mücadelenin bir anlamı olmalı, olması gerekir. Her bakan, Sayın Bakan e, veyahut da iktidar müstevlileri bunu eğer şimdi anlayabiliyorlarsa hiç merak etmesinler. Bizler bütün bu su kullanım anlaşmaları, HES projeleri, üretim lisansları iptal edilinceye kadar vadilerimizde nöbetlerimizi tutmaya devam edeceğiz. Bunun sonuna ulan eklemiyorum. Zaten biz buralardayız.
evet.
Yani bu Sayın Bakan'ın bu açıklamalarını dediğim çerçevede değerlendiriyoruz. Bunun başka bir anlamı yok bizim için.
Evet Ömer Bey, seçimleri işaret ediyorsunuz bu açıklamaların temel gerekçesi olarak ve Erdoğan Bayraktar'ın nükleer vurgusundaki tehlikeye de işaret ediyorsunuz aynı zamanda.
Hı hı.
Ancak merak ettiğim bir şey daha var. on megawatttan az enerji üretecek HES'lere izin vermeyeceğiz diyorlar. Ancak biliyoruz ki örneğin Yusufeli Barajı gibi, Hasankeyf gibi büyük baraj projeleri de aslında ciddi sorunları beraberinde getiriyor. on megawattın üstünde elektrik üretecek HES'ler de bir tehlike yaratmıyor mu bir yandan?
E tabii zaten biz bunları anlatmaya çalışıyoruz. Bakın on megawattın altında demiş olduğu projeler şunlar. Bugüne kadar bizim bakanlık verilerinden, D S İ verilerinden, E P D K'dan de-, derlediğimiz verilere göre bu HES projelerinin sayısı iki bin üç yüzlere yaklaşıyor. Yani on megawatttan aşağı olan e, HES projeleri. Bunun içerisinde işte Derinez'dir, işte Artvin'dir veyahut işte diğer e, taraflardaki şeyler yok. Zaten o büyük HES projelerinde, yani baraj tipi olan HES projelerindeki e, yolsuzlukların veyahut orada yaşanan e, e, doğa, çevre, yaşam alanı katliamları, bu, onlar bir kenara. Şimdi bu iki bin üç yüze yaklaşan HES projelerinden e, kendisi de belirtti e, ne kadarına izin verildiği, bugüne kadar mesela yirmi yedi tane sadece iki bin on üç yılında e, hizmete alındı. Bundan öncekileri şimdiye kadar yapmış olduklarını da üretimlerine devam ettirecekler mi? Onunla ilgili bir açıklama yok. Çünkü oralarda bekledikleri üretimi elde edemediler. E, doğal olarak bu iki bin üç yüz HES'in yanında e, Sayın Bakan e, e, mikro HES'ler veyahut da küçük HES'ler diye söz ediyor ama dört bin beş yüzlere yaklaşan mikro HES projeleri var. Yani değirmen tipi dediğimiz sıfır virgül beş megawattın altındaki HES'ler de var. Şimdi Siz bu, bu açıklamayı yaparken gayri e, ihtiyari e, bir açıklama olduğu, seçimlere yönelik açıklama olduğu, işte büyük HES projelerini Yusufeli'deki Yusufeli Barajı'nın e, yaratacağı ekolojik etkileri veyahut da işte e, diğer bölgelerdeki bu büyük HES projelerinin yaratacağı ekolojik etkileri, e, katliamı yok saymış gibi gösteriyorsunuz. Yani e, e, ufak HES on megawattın altındaki ufak HES projeleriyle e, iptal edeceğiz, işte izin vermeyeceğiz demekle sanki e, diğerleri e, e, yasalmış veyahut da e, hiç e, katliam yapmıyormuş gibi bir izlenim veriyor. Bunu da e, bu şeyi de biz e, zaten açıklamalarımızda, e, şeylerimizde belirttik. Yani öyle bir şey olması söz konusu değil e, doğal olarak.
Pekala. Ömer Şan, değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum ilgi ve duyarlılığınıza, iyi yayınlar diliyorum.
Evet değerli izleyenler, Derelerin Kardeşliği Platformu Sözcüsü Ömer Şan vardı telefon hattımızda. Ee, Erdoğan Bayraktar'ın, Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın HES'lerle, özellikle on megawattın altındaki HES'lerle dereleri mahvettik yönündeki e, itiraf gibi açıklamasını değerlendirdi. Seçimle ilişkilendirdi e, Ömer Şan bu açıklamayı. Aynı zamanda nükleere işaret, işaret etmiş olmasının da kabul edilemez olduğunu söyledi. Mücadeleye devam edeceğiz dedi. Yeşil Bülten devam ediyor.